Merhaba arkadaşlar, tarih ders anlatım föylerinin 43.sündeyiz. Konu başlığımız küreselleşen dünya. Arkadaşlar bu konuyla alakalı 5. föyümüzü anlatacağız. Peki burada ne anlatacağız? Burada ise 1990 ve 2017 yıllar arasında Türkiye'de meydana gelen ekonomik değişimleri, krizleri, siyasi değişimleri ve siyasi yapımıza yönelik tehditler üzerinde duracağız arkadaşlar. İlk olarak ekonomik değişimlerle başlayalım. Şimdi 1987 ve 2001 yılları arası yaklaşık olarak 14 yıllık dönem Türkiye için arkadaşlar çok ciddi ekonomik istikrarsızlıkların yaşandığı bir dönem. Türkiye bu dönemde birbiri ardına koalisyon hükümetlerine sahne oldu. Koalisyon demek aslında bir yönüyle uzun vadeli olduğu zaman sorun yok ama kısa vadeli koalisyon hükümetleri aynı zamanda hükümet programlarının ve ekonomik programların tam anlamıyla yerine getirilmemesi demek. Bu da haliyle istikrarsızlıkların artmasına ne olacak? Etkili olacak. İlk olarak bu dönemin en önemli kriziyle başlayalım. 1994 yılında meydana gelen kriz. 94 yılı Türkiye için zor bir yıl arkadaşlar. Çünkü Körfez krizinin etkileri, Orta Doğu'da meydana gelen gelişmeler Türkiye'yi çok etkiledi. Türkiye Kerkük Yumurtalık petrol boru hattını kapattı. Özellikle Irak'la olan ticaretini durdurdu. Haliyle bu durum Türkiye'nin ticari alanda olumsuz etkilenmesine ne yaptı? Sebep oldu. Dış borç ödemelerinde zorluk yaşamaya başladı. Faiz oranları yükseldi. İhracatta azalma yaşandı. Yani dışarı satımda azalma yaşanırken dışarıdan alanda artma meydana geldi. Bu da haliyle dengesiz bir alım satım oluşturdu. Yani neye sebep oldu? Dış ticarette açığa sebep oldu. Bu durum siyasi istikrarsızlıkla da birleşince ekonomik bunalımı aşmak amacıyla dönemin başbakanı olan Tansu Çiller, ki bizim ilk ve tek şu anda arkadaşlar kadın başbakanımızdır. Ekonomik buhranı aşabilmek amacıyla DYP ve SHP koalisyon hükümeti IMF'nin yönlendirmesiyle 5 Nisan kararları dediğimiz kararları ne yaptı? Uygulamak istedi. Fakat arkadaşlar bu kararlar ekonomik istikrar sağlayabildi mi? Hayır. 2001 krizinin de önünü açtı. Şimdi 2001 krizi nasıl oldu? Biraz onun üzerinde duralım arkadaşlar. 2001 yılına geldiği zaman Türkiye kriz anlamında ekonomide en büyük krizlerinden birini yaşadı. 94 yılında IMF'nin direktifleri doğrultusunda hazırlanan 5 Nisan kararları istenilen sonucu verdi mi? Hayır. 1998 yılında Türkiye'nin en önemli pazarlarından biri olan Rusya'da da ekonomik kriz başladı ve ardından da 99'da deprem olunca Türkiye'nin ekonomik dengeleri tam manasıyla alt üst oldu. Merkez Bankası'nın rezervleri hızla eridi. Zaten genelde bu şekilde ekonomik krizlerde ilk başvurulan yerlerden biri Merkez Bankası'nın rezervleridir arkadaşlar ve bu durum genelde bu tür kaynakları, yedek kaynakların erimesine sebep olur. Dolar kuru bir gecede %40 arttı. Faiz oranları %7500'e çıktı. Yani düşünseniz arkadaşlar, çok ciddi bir şekilde enflasyon arttı. Yabancı bankalarda vadesi gelmemiş olan kredilerini geriye çekince faizler bir anda yükseldi ve 2000'de para krizi patladı. İşte bu durum Kara Çarşamba dediğimiz olayın meydana gelmesinde etkili oldu. Bu arkadaşlar olayın ardından da Türk ekonomisi tamir edilemez bir duruma geldi. Bakın neler oldu. Mesela 15.000 tane şirket battı. Pek çok kişi arkadaşlar işsiz kaldı. %7500'lere kadar faizler yükseldi. İşte dövizle borçlanan insanlar bir gecede %40 döviz arttığı için hali çok kötü duruma düştü. O zaman arkadaşlar başbakanı olan ki koalisyon hükümeti vardı. Bülent Ecevit, Dünya Bankası Başkan Yardımcısı olan Kemal Derviş'i ülkeye atadı, ülkeye çağırdı ve ülkede ekonomiden sorumlu devlet bakanı dışarıdan atamayla bu şekilde yaptı. Ancak bütün bu gelişmelere rağmen ne yazık ki istikrar ne olamadı, sağlanamadı. Hemen akabinde erken seçim kararı alındı ve 2002 yılında şu ana kadar arkadaşlar süren iktidara sahip olan AK Parti tek başına iktidara geldi. Gelelim 2008 krizine. 2008 krizi aslında direkt olarak bizimle alakalı bir kriz değil ama bizi çok olumsuz yönde etkiledi. Bütün dünya devletlerini etkilediği gibi ABD kaynaklı bir krizdir. Dünyanın en büyük küresel krizlerinden bir tanesi ki 1929 bunalımından sonra dünya bu kadar savaşları saymazsak büyük bir kriz yaşamamıştı. Etkili olan olay ne? ABD'deki konut fiyatları mortgage'ın etkisiyle tahminlerin üzerinde bir artış yaşaması. İşte bankalar düşük gelirli ailelerin arkadaşlar evlerine el koyunca hali bu durum mortgage'ın alt üst olmasına sebep oldu. ABD'de başlayan bu kriz tabii ki globalleşmenin, küreselleşmenin etkisiyle pek çok devleti ne yaptı? Olumsuz yönde etkiledi. Peki 2008 sonrası Türkiye'de görülen ekonomik değişimler, gelişmeler nedir? Biraz onun üzerinde duralım arkadaşlar. 2009 yılında 2008 krizinin etkisiyle Türkiye büyüyemedi ne yazık ki arkadaşlar ve %4.8 oranında küçüldü. 2010 ve 2011 yıllarında biraz ekonomik alanda toparlanma oldu ve %9'u aşan bir oranda büyüme oldu. Fakat 2012 yılında, 2013 yılında ya da 2014 yılında çok aşırı bir şekilde büyüyemedi Türkiye. 2000 yılında 9.000 dolar seviyesinde olan kişi başına düşen milli gelir 2014 yılında 19.000 dolar seviyesine çıktı. Yine 2005 yılında %16.6 milyon olan istihdam, yani işsizlerin işe yerleştirilmesi oranı 2014'e gelindiğinde %25 milyon 935'e ne yaptı? Yükseldi. 2000 ile 2014 yılları arasında Türkiye'nin ihracatı yaklaşık olarak 6 kat arttı ama aynı oran ithalatta da arttığı için çok da böyle büyük bir değişim yaşanmadı arkadaşlar.
Yine Türkiye'nin IMF'ye olan borcu 1958 yılında ilk defa dış borç almıştı ama 1961 yılında IMF ile Cemal Gürsel zamanında bir standby anlaşması yapıldı. Bu standby anlaşmaları daha sonraki tarihlerde defalarca tekrarlandı. İşte 1962 ve 70 yıllar arasında 9 defa yapıldı. 71 ve 78 yıllar arasında hiç yapılmadı arkadaşlar. Ama 80'den sonra uzun vadeli standby anlaşmaları yapıldı. İşte daha sonraki dönemlerde de defalarca standby anlaşmaları yapıldı. Bu 52 yıllık süreç, yani ilk dış borç aldığımızdan sonraki geçen süreç 2013 yılında sona erdi ve Türkiye en son IMF olan borcunu 2013 yılında bitirdi ve böylece IMF'nin ekonomi üzerindeki etkisi ne oldu? Sona erdirilmiş oldu. 1997 yılı ve sonrasında Türkiye'de meydana gelen siyasi değişimler nasıldı? Biraz da onun üzerinde duralım. İlk olarak da Türkiye'de ilk defa gördüğümüz bir darbe türü göreceğiz arkadaşlar. 28 Şubat'ta meydana geldi. Postmodern darbe. Bundan önce de Türkiye askeri müdahaleler, darbeler görmüştü ama ilk defa bu şekilde bir darbeyi Türkiye siyasi literatürüne ne yapacağız? Sokacağız. Şimdi ilk olarak bunun nasıl meydana geldiği üzerinde duralım. 1995 ve 97 yıllarında Türkiye'de bir koalisyon hükümeti vardı. Necmettin Erbakan'ın lider olduğu Refah Partisi ile Tansu Çiller'in lider olduğu Doğru Yol Partisi arasında oluşturulan koalisyon hükümeti devleti yönetiyordu. 28 Şubat postmodern darbesi işte bu hükümete karşı yapılmıştır. Peki nasıl bir şey arkadaşlar bir darbe bu? Daha önceki darbelerde biz hani bizzat ordunun gidip hükümete müdahale etmesini, işte hükümeti devirmesini, hükümet mensuplarını tutuklaması gibi olayları görmüştük. Fakat bu darbede ordu sivil aktörleri de işin içine soktu. İlk olarak kamuoyunda fiziki şiddet içermeden tabii bu arada hükümeti psikolojik olarak yıpratmaya yönelik hareketlerde bulunuldu. Mesela bazı medya gruplarında işte Refah Yolu hükümetine halkın güvenini yitirdiği, halkın hükümetten desteğini çektiğini, gazete ve televizyonlar kullanılarak da ne oldu? Yayılmaya çalışıldı. Burada medyanın halkın üzerindeki etkisini ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Görebiliyoruz. Aynı şekilde bazı sivil toplum örgütleri de bu amaçla gösteriler düzenledi ve Refah Yolu hükümetine karşı bu şekilde bir kamuoyu oluşturmaya çalışıldı. Tabii bunda dış aktörler de çok etkili oldu. Mesela ABD'nin çok etkisi görüldü. Önceleri ABD'nin bu hükümete karşı desteği varken daha sonradan bu desteği ne yapacaklar? Çekecekler. Peki darbe ne oldu arkadaşlar? 28 Şubat günü Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in başkanlığında MGK toplanıyor. MGK'nın hemen arkasında bir bildiri yayınlanıyor. Bu bildiride aynen şu şekilde ifadeler var. Cumhuriyet ve rejim aleyhtarı yıkıcı ve bölücü grupların laik ve antilaik ayrımı ile demokratik ve sosyal hukuk devletini güçsüzleştirmeye yeltendiklerini belirlendiği, Anayasa ve Cumhuriyet yasalarının uygulanmasından asla taviz verilmeyecek şeklinde bir bildiri. Bu bildirinin ardından arkadaşlar ordu ve bürokrasi iltica ile mücadele eylem planı hazırlamış ve bu planın denetlenmesi için de Çevik Bir'in öncülüğünde Batı Çalışma Grubu oluşturulmuştur. Ve bu tamamen bu insanlara ve bu gruba bırakılmıştır. Tarihe 28 Şubat postmodern darbesi olarak gerçekleşen bu darbenin sonucunda Necmettin Erbakan istifa etmiştir. Refah Yol hükümeti dağılmıştır. Yeni hükümeti de oluşturma görevini Süleyman Demirel Mesut Yılmaz'a vermiştir. Ve Mesut Yılmaz tarafından da Anasol D adıyla yine bir koalisyon hükümeti ne olmuştur? Oluşturulmuştur. Ardından da Refah Partisi'ne yönelik bir kapatma davası açılmış ve Refah Partisi kapatılmıştır. Bu arada eğitim alanında güzel bir değişim olmuştur. Eğitim, zorunlu eğitim 8 yıla ne olmuştur? Çıkarılmıştır. 28 Şubat'taki o postmodern darbeden sonra Türkiye'nin siyasi hayatını çalkalandıran bir başka olaya geçelim. 2013 yılındaki Gezi Parkı olayları. Aslında çok masum gibi başlayan bir olay gibi görünüyor. İlk olarak arkadaşlar Taksim'i yayalaştırma projesi çerçevesinde Taksim Gezi Parkı'nda bulunan ağaçların sökülmesini bir grup insan protesto etmek isteyecek. Ve bu amaçla da sosyal medya kullanılacak. Kısa sürede İstanbul ardından Türkiye'ye yayılan protestolar olacak. 27 Mayıs 2013'te iş makinelerinin parka girişi bazı aktivistler tarafından engellenecek. Hatta ağaçların kesilmesine engel olabilmek amacıyla işte kamp kuracaklar, protestolar yapılacak ve bayağı bir eylem olacak. Yerli yabancı pek çok kuruluş ve kurum bu tür olaylara ilgi gösterecek ve bundan dolayı olaylar daha da büyüyecek. En son 15 Haziran'da polis kuvvetleri tarafından burada bulunan kamp dağıtılacak ve böylece olay yavaş yavaş ne olacak? Bitecek. Peki bu olayın Türkiye faturası ne oldu? Bir kere arkadaşlar ekonomide dalgalanmalar yaşadı. Türk lirası yine dolar ve euro karşısında değer kaybetti. Borsada da sert düşüşler oldu. Taksim'deki iş yerleri bu olaylardan olumsuz yönde etkilendi. Turizm sektörü olumsuz yönde etkilendi. Pek çok iş yeri, araç ve kamu binası zarar gördü. Ülkede birlik ve beraberlik ne oldu? Zedelendi. Şimdi gelelim yakın geçmişimize meydana gelen yeni bir arkadaşlar siyasi çalkantıya. Fethullahçı terör örgütü yani FETÖ. Liderliğini Fethullah Gülen'in yapmış olduğu paralel yapılanma ile devlet yönetimini ele geçirmeyi amaçlayan bir terör örgütüdür. Örgütün en önemli hedefi şudur arkadaşlar: yasal veya yasa dışı dinleme, izleme, raporlarla elde ettiği bilgileri tehdit ve şantaj olarak kullanmak ve Türkiye'de devletin bütün anayasal kurumlarını, güvenlik birimlerini, mülki ve adli yapısını ele geçirmek ve böylece de arkadaşlar Türkiye'de ve dünyada etki ve siyasi bir güç haline gelebilmek. Fethullah Gülen bu hedeflerine ulaşabilmek için çatışmaya girip de mevcut düzeni yıkmak gibi bir hedef izlemedi. Bunun yerine devlet modeline uygun bir paralel yapılanma tercih etti ve bu amaçla devletin birçok kurumunda ne yaptı? Bir şekilde elemanları yoluyla sızaraktan paralel yapılanma başlattı. İlk olarak da arkadaşlar bu olaylarda en etkili olan süreç 17-25 Aralık 2013 süreciyle başladı.
Aralık 2013 yılında İstanbul Başsavcılığı'nda düzenlenen operasyonla FETÖ'nün hükümete karşı yürüttüğü operasyonların başlangıcı oldu. Bu tarihte arkadaşlar soruşturmalarda iş adamı, bürokrat, memurların da arada bulunduğu pek çok kişi tutuklandı. Bu kişiler kara para aklama, altın kaçakçılığı, kamu görevlilerine rüşvet gibi iddialarla suçlandı. Bu olay hükümet tarafından mevcut düzene karşı yapılan ilk darbe girişimi olarak görüldü. Ardından arkadaşlar Adana'da Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla MİT tırları durduruldu. Yine bu da büyük medyada büyük bir yankı uyandırdı. Bu olayın ardından hükümet paralel yapılanma ve FETÖ'yü devlet kurumlarından temizleme hareketine girişti ve FETÖ'ye finansal kaynak sağlayan dershaneler kapatıldı. FETÖ'nün kumpas davaları olan Ergenekon ve Balyoz sanıkları tahliye edildi. Emniyetteki FETÖ mensupları da temizlenmeye ne oldu? Çalışıldı. 15 Temmuz'daki askeri darbe girişimi nasıl oldu? Onun üzerinde de biraz duralım. 17-25 Aralık sürecinden itibaren hükümet FETÖ mensuplarına karşı çok ciddi bir şekilde mücadele etmeye başladı. Hatta örgütün elebaşının Amerika'dan iadesi için çalışmalar da başlatıldı. Fakat bütün bunlara rağmen tarihler 15 Temmuz 2016'yı gösterdiği bir zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde FETÖ mensuplarının, subayların harekete geçtiği gibi bir durum ortaya çıktı. Bizzat bu subaylar devlete ait olan ve dolayısıyla halka ait olan silahları, tankları veya işte uçakları kullanaraktan mevcut hükümete karşı darbe girişimine başladılar. Kendilerine karşı duran halka dahi silah atmaktan çekinmediler. 15 Temmuz gecesi ellerine aldıkları bayraklarla meydanlara, sokaklara dökülen halk bu girişimi ne yaptı? Engelledi. 248 kişi şehit oldu. 2196 kişi yaralandı ve 48 saatlik bir süreç sonucunda da Yurtta Sulh Konseyi adı verilen FETÖ mensuplarının darbe girişimi oldu? Sonuçsuz oldu. Ve böylece arkadaşlar daha sonra da 2017 yılından alınan bir kararla 15 Temmuz günü Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak ne oldu? Kabul edildi. Şimdi gelelim arkadaşlar Türk bilim insanlarına. Türk bilim insanları dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek kişilerden bir tanesi Fuat Sezgin'dir arkadaşlar. Fuat Sezgin 1924 yılında Bitlis'te dünyaya gelmiştir. 1943 ve 51 yılları arasında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Şarkiyat Enstitüsü'nde öğrenim görmüştür. Dünyanın önde gelen tarihçilerinden, İslam bilim tarihi araştırmacılarından bir tanesidir. İslam dünyasında belli başlı kütüphaneleri tarayarak bilinmeyen pek çok bilimsel el yazmasını gün ışığına çıkarmıştır. 1983 yılında Goethe Üniversitesi bünyesinde bir de müze açmıştır. Bu müzede İslam bilginleri tarafından icat edilmiş olan pek çok aletin maketlerini yaptırmış ve böylece sergilemiştir. 2008 yılında benzer bir müzeyi de İstanbul'da ne yaptı? Açtıracak ki biz buna ne diyeceğiz? İslam Bilim ve Teknoloji Müzesi'ni ne yapacak? İstanbul'da kurulmasını sağlayacak. Diğer bir bilim insanımız ise Gazi Yaşargil'dir. 1925 yılında Diyarbakır'da doğmuştur. Bir kaymakam çocuğudur. Dünyanın önde gelen tıp doktorlarından, beyin cerrahlarından bir tanesidir. 1944 yılında Almanya'ya gitmiş ve burada tıp eğitimine başlamış. Fakat 2. Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine İsveç'e geçmek zorunda kalmış ve eğitimine de burada devam etmiştir. 1967 yılında cerrahi mikroskop ve mikro cerrahi tekniklerini kullanarak dünyada ilk defa beyin bypass ameliyatını yapan kişidir. 93 yılında emekli olmuştur. Dünyanın en önemli nöroloji uzmanı olarak tanınmaktadır. Ayrıca ABD Beyin Cerrahi Birliği tarafından da yüzyılın adamı seçilmiştir ve onun tasarlamış olduğu pek çok mikro cerrahi aleti şu anda ameliyatlarda ne yapmaktadır? Kullanılmaktadır. Şimdi gelelim Oktay Sinanoğlu'na. 1935 yılında dünyaya gelmiştir. Liseyi bitirdikten sonra ABD'ye gitmiştir. 1956 yılında Kaliforniya Üniversitesi'nde kimya mühendisi olaraktan mezun olmuştur. 26 yaşındayken bakın atom ve moleküllerin çok elektronlu kuramını ve 50 yıldır çözülemeyen bir matematik kuramını çözmüştür ve dünyada saygınlık kazanmıştır. Dünyada yeni kurulmaya başlayan moleküler biyolojinin de ilk profesörler arasındadır. İki defa da Nobel'e aday gösterilmiştir. Bir diğer bilim insanımız Aziz Sancar'dır. 1946'da Mardin'de dünyaya gelmiştir. 1963 yılında Çapa'dan mezun olmuştur. Mezun olduktan sonra bir süre tıp doktoru olarak çalışmıştır ama daha sonra ABD'ye gitmiştir ve burada moleküler biyoloji alanında çalışmalara başlamıştır. Bakın hangi alanlarda? DNA'nın onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde yaptığı çalışmalardan dolayı 2015 yılında Nobel Kimya Ödülü'ne ne yapmıştır? Layık görülmüştür. Halen de ABD'de çalışmalarını sürdürmektedir. Türkiye'deki bilimsel ve teknolojik gelişmeler nelerdir diye merak ediyorsak biraz da bunun üzerinde duralım arkadaşlar. İlk olarak da TürkSat'tan başlayacağız. TürkSat Uydu Haberleşme Kablo TV ve İşletme Anonim Şirketi'nin TürkSat uyduları ve diğer uydular üzerinden her türlü uydu haberleşmesini gerçekleştiren dünyanın önde gelen operatörlerinden bir tanesi arkadaşlar. Ulusal ve uluslararası uydu operatörlerine ait uydular üzerinden haberleşmenin altyapısını kurma işlevini getiren TürkSat, Asya ve Avrupa'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada özellikle bu alanda hizmetlerini ne yapmaktadır? Sunmaktadır. Gelelim Anka'ya. Anka, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi mühendisleri tarafından geliştirilerek üretilen insansız hava araçlarıdır. Güvenlik güçleri tarafından kullanılmaktadır. Keşif, gözetleme, hedef teşhis, tespit, tanıma ve takip ihtiyaçlarını karşılamak üzere geliştirilen Anka, güvenlik güçlerine çok kolaylık ne yapmakta, sağlamakta. Düşünsenize, terör odaklarının olduğu bir yere insansız hava aracını gönderiyorsunuz ve böylece onların faaliyetleri hakkında ne yapabiliyorsunuz? Bilgi edinebiliyorsunuz.
Diğer bir tanesi Hürkuş'tur arkadaşlar. Hürkuş yeni nesil temel eğitim uçağı geliştirme programıdır. 2006 yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve Türk Havacılık Uzay Sanayi arasında imzalanan anlaşmayla yürürlüğe girmiştir. Bu kapsamda ilk üretilen uçak da 2013 yılında uçuşunu başarıyla tamamlamış ve ardından da hava kuvvetlerine teslim edilmek üzere montaj işlemleri ne olmuştur? Başlanmıştır. Göktürk 2 ise TÜBİTAK Uzay ve TAI işbirliğiyle gerçekleştiren keşif uydusudur arkadaşlar. 2012 yılında Çin'den uzaya fırlatılmıştır ve tamamen görev ve yazılımı Türk mühendisler tarafından yapılmıştır. Bu uydu sayesinde bakın TSK, kamu kurum ve kuruluşların ihtiyacı olan her türlü görüntü yüksek bir çözünürlükle Türkiye'ye ne yapmakta? Ulaşmakta. Altay ise yeni nesil muharebe tankıdır. Türkiye'nin en büyük kara platform projesi kapsamında geliştirilmiştir. Hareket kabiliyeti oldukça yüksektir ve atış gücü de çok yüksek olan bir tanktır. Gelelim test sorularımızın çözümüne. İlk sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin savunma tedbirlerini geliştirmeye yönelik projelerden biri değildir diye sorulmuş. Arkadaşlar bunun cevabı E şıkkındaki Kanal İstanbul'dur. Kanal İstanbul, İstanbul Boğazı ile Karadeniz arasında yeni bir kanal açmayı planlayan projedir. Hayata geçirmemiştir ama bu şekilde bir proje düşünülmekte. Ama diğerleri mesela Altay arkadaşlar nedir? Tanktır, yeni nesil tanktır. Anka insansız hava aracıdır. Hürkuş temel eğitim uçağıdır. Göktürk 2 ise keşif uydusudur. Her dördü de aslında Türkiye'nin savunma tedbirlerini geliştirmeye yönelik olan çalışmalardır. O zaman sorumuzun cevabı nedir? E seçeneğidir. İkinci soru, yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de yaşanan ekonomik krizlerin ortaya çıkardığı gelişmeler arasında gösterilebilir diye bir soru sorulmuş. Bakalım arkadaşlar. Birincisi, dış borç ödemelerinde zorlukların yaşanması var mı? Var. Özellikle bu dönemde borçlar ödenemediği için ya da yüksek faizlerle ödenmek zorunda kaldığı için dış ticarette ve dış borçlarda çok ciddi bir şekilde açık meydana gelmiştir. İkincisi, Merkez Bankası'nın altın rezervlerinin azalması. Genelde arkadaşlar ilk başvurulan kaynaklardan bir tanesi Merkez Bankası'dır. Üçüncüsü ise faizlerin yükselmesi de bu dönemde görülen gelişmeler arasındadır. O zaman sorumuzun cevabı 1, 2, 3 yani E seçeneğidir. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi 1994 krizinin nedenlerinden biri değildir diye sorulmuş. A şıkkında 17 Ağustos depremi yaşanması, 17 Ağustos depremi 1999'dadır. Dolayısıyla 94 krizinin nedenleri arasında gösterilemez. B şıkkında Körfez krizinin çıkması ki Körfez krizi neydi? Saddam Hüseyin'in Kuveyt'e saldırması sonucunda meydana gelen krizdi. Bundan Türkiye olumsuz yönde etkilenecek.
C şıkkında siyasi istikrarsızlığın getirdiği olumsuzluklar ki bu dönemde çok ciddi bir şekilde siyasi alanda istikrarsızlık var. Özellikle belli bir dönemden beri devlet koalisyon hükümetleriyle yönetiliyor ve bu koalisyon hükümetleri de ne yazık ki uzun ömürlü olmuyor. Bundan dolayı getirilen ekonomik programlar, uygulanan siyasi değişimler ne yazık ki devletin içine ne yapamıyor? Yansıyamıyor. Dış ticaret açığının büyümesi de var mı? Var. Aynı şekilde dış pazarlarda daralmanın olması da Türkiye'de 94 krizini tetikleyen unsurlar arasında ne olur? Gösterilir. Öyleyse sorumuzun cevabı nedir? A seçeneğidir. Dördüncü soru, 28 Şubat süreci Türkiye'nin o güne kadar yaşadığı darbe girişimlerinden çok farklı bir nitelik taşımaktadır. Buna göre 28 Şubat postmodern darbenin verilen özelliklerinden hangileri bu yargıyı destekleyen niteliktedir diye sorulmuş. Arkadaşlar Türkiye ilk defa 28 Şubat'ta darbeye sahne olmadı. Türkiye'de daha önce de askeri müdahaleler olmuştu. Bunlardan en acılı olanlardan bir tanesi de 60 darbesidir. 60 darbesi sonucunda o zamanın başbakanı, Maliye Bakanı ve Dışişleri Bakanı idam edilmişlerdir. 80 darbesinden sonra önde gelen siyasi partiler kapatılmış ve siyasi liderlere yasak getirilmişti. Çok sert önlemler alınmıştı ama 28 Şubat'ta dünya ve Türkiye ilk defa bu şekilde bir darbe ile sahnelendi. Direkt olarak bir darbe denilebilir mi? Hayır, sert bir bildiri ve bunun yanı sıra farklı farklı işlevleri olan, kolları olan bir darbe olarak karşımıza ne yaptı? Çıktı. Bize bakalım verilen özelliklerde neler varmış. Birincisi herhangi bir fiziki şiddet içermemesi var mı? Var. Önceki darbelerde çok ciddi bir şekilde fiziki şiddet vardı. İkincisi sivil aktörler ve bazı medya kuruluşlarının destek vermesi var mı? Var. Özellikle bu dönemde bazı medya kuruluşları kullanılaraktan, bazı yazarlar kullanılaraktan halkın bu hükümeti istemediği, işte halkın güven oyunun bu hükümete azaldığı şeklinde propagandalar yapılarak kamuoyu oluşturulmaya çalışılmıştır. Üçüncüsü mevcut hükümetin görevini bırakması. Arkadaşlar mevcut hükümetin görevini bırakması genel hepsinde olmuştur ama bu olay sonrasında olacak. Öyleyse sorumuzun cevabı nedir? 1 ve 2 yani D seçeneğidir. Beşinci soru, 28 Şubat postmodern darbe sonucunda başbakanlık görevinden istifa ederek hükümeti fesheden siyasetçi kimdir diye sorulmuş. Bunun cevabı Necmettin Erbakan'dır arkadaşlar. Öyleyse sorumuzun cevabı nedir? A seçeneğidir. Süleyman Demirel o zamanın Cumhurbaşkanıydı. Mesut Yılmaz 28 Şubat'tan sonra görevlendirilen başbakandı. Tansu Çiller o sırada başbakan yardımcısıydı. Hüsamettin Cindoruk zaten başbakan ya da yardımcı değildi arkadaşlar. Sorumuzun cevabı neymiş? A seçeneğiymiş. Altıncı soru, 15 Temmuz 2016 gecesi 65. Türkiye hükümetine karşı askeri darbe girişimine kalkışan junta nokta nokta adı verilen bir konsey kurmuştur. Yukarıda bırakılan boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirirse doğru bir bilgi vermiş olur diye bir soru sormuş. Arkadaşlar bunun cevabı yurtta sulh'tur. Dolayısıyla cevabımız nedir? C seçeneğidir.
Yedinci soru, İslam bilginleriyle ilgili yaptığı araştırmalarla ön plana çıkan Doktor Fuat Sezgin, İslam bilginlerin icat ettiği alet ve makineleri sergilendiği aşağıdaki müzelerden hangisini Türkiye'ye kazandırmıştır diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. Bunun ismi İslam Bilim ve Teknoloji Müzesi'dir. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir. Şimdi gelelim yeni nesil sorularımıza. Yeni nesil sorularımızda ne vardı arkadaşlar? Görsellik olurdu, haritalar olurdu, diyagramlar olurdu, tablolar olurdu ve bundan bizden bir çıkarım yapmamız istenirdi. Buradaki ilk sorumuzda da bol bol görseller, fotoğraflar var. Bakalım ne sorulmuş? Çevre kirliliği dünyamızı tehdit eden en önemli küresel sorunlar arasında yer almaktadır. Günümüz ülkeleri yukarıda görselleri verilen ve çevre kirliliğine neden olan sorunları ortadan kaldırmak amacıyla bazı girişimlerde bulunmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu girişimlerden biri olarak gösterilebilir diye bir soru sorulmuş. Arkadaşlar bunun cevabı B şıkkında bulunan Kyoto Protokolü'dür. Birleşmiş Milletler'in desteğiyle 1997 yılında Birleşik Devletler bir araya gelerekten çevre kirliliğini önlemek, küresel ısınmayı önlemek amacıyla bir protokol yapmışlardır. Daha sonra bu 2005 yılında yürürlüğe girmiştir. Türkiye'de bunu 2008 yılında imzalamıştır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı nedir? B seçeneğidir. İkinci soru arkadaşlar bir diyagram sorusu. Bakalım ne sorulmuş? Küreselleşen dünyayı tehdit eden salgın hastalıklar. En az doğal felaketler kadar insan yaşamını tehdit eden unsurların başına salgın hastalıklar gelmektedir. Günümüzde toplu ölümlere neden olan bu salgın hastalıklar arasında hangisi gösterilemez diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. AIDS var mı? Var. Hepatit var arkadaşlar. Özellikle hepatit C. SARS virüsü var. Koronavirüsü özellikle son dönemlerde çok etkili ama cüzzam arkadaşlar orta çağda çok etkiliydi. Yeni çağda, yakın çağın belli dönemlerinde ama günümüzde çok da fazla etkili olan bir hastalık değil. Öyleyse sorumuzun cevabı nedir? C seçeneğidir. Üçüncü sorumuz 3 kişi arasında geçen bir diyalog arkadaşlar. Bakalım ne demişler? Sinan demiş ki 1924 yılında Bitlis'te dünyaya gelmiş. 1943 ve 51 yılları arasında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Şarkiyat Enstitüsü'nden Alman oryantalist Helmut Ritter'in yanında öğrenim görmüş. Hande ne demiş? 60 askeri darbesinden sonra üniversiteden ihraç edilen öğretim görevlileri arasında yer almış. Yurt dışında çeşitli üniversitelerde çalışmalarını sürdürmüş. Frankfurt'ta kurduğu İslam Bilim Tarihi Müzesi'nde İslam kültür çevresinde yetişen bilim insanlarının buluşlarına dair 800'den fazla örneği burada sergilemiş. Bakalım ne Deniz ne demiş? Deniz de demiş ki Frankfurt'taki müzenin bir benzeri de İstanbul'da Gülhane Parkı'nın içinde İslam Bilim ve Teknoloji Müzesi adıyla açan bu bilim insanı 2018 yılında vefat etmiştir.
Sinan, Hande ve Deniz arasında geçen bu diyalogda aşağıdaki bilim insanlarından hangisi hakkında bilgi verilmektedir diye sorulmuş. Arkadaşlar direkt bir bilgi sorusu ve direkt ayrıntılı bir şekilde sorulduğu için cevabımız A şıkkındaki Fuat Sezgin'dir. Dünyanın yetiştirmiş olduğu en büyük İslam bilim ve tarihçilerinden bir tanesidir. Ve dolayısıyla çalışmalarını hem yurt dışında hem de yurt içinde bu şekilde ne yapmıştır? Sürdürmüştür. Peki diğer şıklardaki bilim insanlarının özelliklerine biraz onların üzerinde durmakta da fayda var. B şıkkındaki Oktay Sinanoğlu yine yurt dışındaki bilim insanlarımızdan bir tanesidir. Defalarca Nobel'e aday gösterilmiştir ve kimya alanında çok çeşitli çalışmaları olmuştur. Fuat Köprülü ise Türk tarihini yetiştirmiş olduğu en büyük tarihçi ve edebiyatçılardan bir tanesidir. Özellikle Osmanlı kuruluş dönemine dair çok güzel eserleri vardır. Gazi Yaşargil dünyanın yetiştirmiş olduğu yine en büyük beyin cerrahlarından bir tanesidir. Sadece ameliyat yapmakla kalmış, aynı zamanda bu alanda kullanılacak pek çok materyali icat eden bir insandır ve halen arkadaşlar aktif olarak olmasa bile çalışmalarını ne yapmakta, sürdürmektedir. Halil İnalcık yine arkadaşlar yetiştirdiğimiz en büyük tarihçilerden bir tanesidir. Geçtiğimiz yıllarda vefat etmiştir. Öyleyse cevabımız nedir? A seçeneğidir.